Let's go. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle patlama deneyi yapacağız. O zaman hadi geçelim. Pat! Şimdi bize bir tane kavanoz var lazım. Bir tane mum lazım. Bir tane çakmak lazım. Bir tane de şeyimiz lazım. Ay, kolonya lazım. Şimdi başlayayım mı?
Evet.
Like atarsanız başlarım. 2 saniyecik like atın. 5 saniyesiniz var. 1, 2, 3, 4, 5.
Boş yapma.
Hazırsanız başlıyorum. <gasps> Vaa, döküyorum bunu. Delice döküyorum bunu.
Hayır, yeterli, tamam. Sadece biraz ıslatacak kadar. Abartma.
Sarı şey gibi.
Tamam.
Sarı sıvı, onu söyleyemiyorum.
Evet, kolonya kullanma sebebimiz biraz ateşle etkileşime girecek bir alkole ihtiyacımızın olması arkadaşlar. Ben bu sırada ateş kullanmadığı için oğluma yardım edeyim.
Evet. Oh, anne.
Evet, mumumuzu yakıyoruz.
Oh my God, anne dikkat et.
Bu mumlar zaten suda yüzen mumlar.
Evet.
Suyun yüzeyine bırakıyoruz.
Evet, yüzüyor burada.
Evet. Kavanozu ateşin üzerine kapatalım ki ateşin beslendiği oksijen kaybolsun ve ateş sönsün. Daha sonra deneyimiz gerçekleşecek zaten. Bu kadar. Al anneciğim, yap.
Anne, anne sen yaparsın. Sen yap, hızlı yaparsın sen.
Tamam.
Dökülür yoksa suya.
Geliyoruz. Kapatıyoruz.
Kapattık. Ben ıslatacağım.
<laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar,
Çok güzeldi. Çok güzel suyu çekiyor.
bir patlama gerçekleşti.
<laughs> Suyu çekiyor.
Yavaş yavaş.
Kaldırıyorum 3.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
2. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
<laughs> Hoşçakalın. Döktüm bu arada.